Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Portekiz açacağız. Ama iki tane güzel bir şey çıkmazsa açmayacağım. Ve ilk topumuzu açacağım ve bir hesaptan açacağım. Ama güzel bir şey çıkmayacağını çok iyi biliyorum. Yani Ronaldo'yu çok istiyorum. Yemin ederim ki Ronaldo'nun çıkmasını çok istiyorum. Bakalım kim çıkıyor, Pepe mi? Kim çıkıyor? Yine istemediğimiz biri çıktı. Kim? Kim çıktı? Ruben Dias mı? İkinci Ruben Dias'ım. Yemin ederim artık oyun bana güzel şey vermedi. Hiç vermedi. Keşke verse, çok sevinirdim. Çok çok sevinirdim. Keşke bana çok güzel şeyler verse. Çok istiyorum. Çok istiyorum. Kaleci Rui Patricio. Hesap. Oyun bana hep böyle yapıyor. Bir tane daha Portekiz. Bir tane daha Portekiz açıyoruz. Bakalım kim çıkacak. Kim çıktı? Bernardo Silva. Ya oyun hep bana böyle yapıyor ya. Hiç artık şansım yok. Artık Ronaldo çıkmayacak. Sadece bir hesaba daha yapacağım. Sadece bir hesaba daha yapacağım. Sonra artık videomuzu sonlandıracağız. Arkadaşlar bugün yani şimdi daha demin durdurmuştum. Bir hesaba daha geçeceğiz. Yani bundan sonra bir hesaba daha geçeriz belki. Bir tane box draw açalım. Bu, bu daha güzel olacak. Bakalım hadi açalım. Cristiano Ronaldo gelir mi? Cristiano Ronaldo'yu çok isteriz. Fransa. Bakalım. Konuş. Anthony Lopes. Güzel kaleciyi yedek yaparız. Keşke Ronaldo çıksa. Keşke. Çok isteriz.
Portekiz'den üç tane mi açacağım?
Bilmiyorum. Duruma göre.
Neyse. Ha, İspanya'dan aç Sergio Ramos'u istersen.
Ramos'a gerek yok. Hadi. Hadi bakalım kim geliyor? Hadi Cristiano Ronaldo.
Hadi Ronaldo. Geldi mi?
Olabilir.
Hayır.
Bakalım.
Hayır.
Hayır.
Bruno Fernandes.
Bern Bruno Fernandes geliyor.
Güzel. Bruno Fernandes.
Bruno Fernandes. Şimdi bir tane daha Porto, Portekiz.
İstersen İspanya toplarına bakayım.
Ronaldo çıksın diye. Ümidi totemi yapalım.
Emili totemi. Şimdi devam ediyoruz. Hadi Cristiano Ronaldo gelsin. Ve hayır.
Bir dakika. Silva mı? Bernardo Silva mı?
Bernardo Silva.
Evet. E istersen İspanya.
Hepsi güzel geldi. Size sonunda hesabımı göster, yani bu hesabı göster.
İspanya toplarına bakalım mı?
Yok hayır, İspanya açmayalım.
Tam bari toplara bakayım.
Yine Portekiz açalım. Çünkü Almanya'dan istediğimiz güzel oyuncular var ama tutturma, yani tutturamam. İstediğimi tutturamam.
E, arkadaşlar bu arada Neuer doksan altılara kadar yükseliyor. Don Donnarumma da öyle.
Hadi, hadi bakalım Cristiano Ronaldo, bakmam açalım.
İ, i. Hadi bakmıyorum.
Bakmıyoruz.
Bari ben bakayım, olur mu?
Hayır.
Tamam. Bakalım mı?
Bak.
Kim?
Değil.
Yok, Bruno. İkinci Bruno.
Bu ikinci Bruno Fernandes.
Ya.
Konami hep bizi hayal kırıklığına uğrattı. Her zamanki gibi hayal kırıklığı. Sadece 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 Bruno Fernandes'e Bruno Fernandes'e basacağız. Bruno Fernandes'e sevindik. Bernardo Silva'ya da çok sevindik. Ama bizim istediğimiz Cristiano Ronaldo'ydu. Cristiano Ronaldo'ydu. Bernardo Silva'mızı Mandanda mı? Maliyet çok kötü o, olduğu için Bruno Fernandes Coutinho'nun yerinde oynayacak artık. Jadon Sancho. Jadon Sancho burada ve Messi doksan bir sağ kanat oynayacak. Ve Bruno Fernandes yeni takımımızda. Bruno Fernandes artık Henderson, Jordan Henderson'ın yerinde oynayacak. Bruno Fernandes'e hoş geldin diyoruz. Ben bu takımı daha iyi yapacağım. Sonra siz, sonra sizinle maçlara başlarız. Görüşürüz dem demeyeceğim çünkü bir hesabımıza daha geçeceğiz. Ve durduracağız videoyu. Arkadaşlar diğer, diğer hesabımıza da geçtik. Bilmiyorum ne açacağız, Deniz'in hesabındayız yine. Benim hesabımda bir şey çıkmadı. İlk defa benim hesabımdan top açılımı yaptık. Messi, Neymar'ı, Ronaldo daha güzel.
Bir dakika bunu bir dakika.
Ronaldo.
Ee, on beş siyah top çıkmış. Yok.
Tamam. Şimdi başlıyoruz.
Hadi İtalya.
İtalya.
Bakalım.
Yok. La, şey İngiltere.
Siyah top.
Siyah top. Manchester City.
Bernardo Silva. Çok güzel.
Tamam olsun.
Brozovic, Zakaria. Zaten bana çıkan oyuncuların hepsi denize çıkıyor. Oyunun şeyi bu. Şimdi Portekiz. iki tane Portekiz mi açsak yoksa bir tane mi?
İki tane açalım.
De bir tane açalım daha güzel. Ronaldo çıkmazsa. Ay çıkarsa. Tamam hadi Ronaldo çıkıyor.
Yok.
Rui Patricio üz üzüldüğümüz için üzüldüğümüz için bir tane daha Portekiz atacağız.
Ya of ya.
Çünkü Ronaldo'yu çok istiyor. Pepe'yi de çok istiyor.
İspanya'dan şeyi istiyorum.
Bence İspanya açmayalım. Almanya açalım daha güzel. Çok iyi oyuncular tutturabiliriz Almanya'dan veya bir bakarız.
Ne olur ya.
Bakalım Cristiano Ronaldo mu? Hayır. Willian. Willian çıktı.
Of ya.
Willian çıkıyor.
Ne istemediklerim çıkıyor ya.
Ve son topumuz.
Niye ya? Of.
Bir bakalım. Neuer. Kroos. Werner. Ginter. Tah. Çok güzel.
Şey toplarına bakabilir miyim?
Gnabry.
İs ben İspanya toplarına bakabilir miyim?
Gnabry. İlkay. Klossman. Klossman.
Ya buradan Ramos'u çok isterim.
De bence buradan açma.
En fazla Ramos'u istiyorum ya.
Ramos. Saul.
Ya.
Kepa.
Of.
Morata. Çok de çok kötü oyuncular var, lazım değil burası. Buradan kötüler çıkıyor. Navas. Bir de Rodri. De hepsi çok kötü. Sadece Ramos iyi.
Ramos'la Busquets. He, şeye bakayım ee, haftanın. Pogba var mıydı bunda? Hangisinde Pogba?
Pogba vardı.
Heh, açalım mı?
Tamam ama kötü çıkarsa.
Tamam hadi. Bir şey olmaz.
Hadi bakalım haftanın oyuncularını açıyoruz.
Hadi Pogba ne olur. Pogba mı?
Hadi Pogba. Hadi. Hadi. Hayır. Alexis Sanchez olabilir.
Ya. Alexis'i de severim.
Aa.
Ya.
Mertens. Ya bana çıkanlar çıkıyor.
Ya Mertens değil mi?
Koymayacaksın mı?
Koymayacağım ya.
Bana çıkan çıktı.
Ben istemediklerim çıkıyor.
Ve kadromuza bakalım. Üzüldük. Çok üzüldük. Hiç hiçbir hesabımıza güzel bir şey çıkmadı ama benim hesabıma ve diğer hesabımızda çok güzel yani şey çıktı. En iyi çıkan oyuncumuz Bernardo Silva'ydı. Rui Patricio çıktı. Oyuncularımız bu. Efsanemiz az. Çok az efsanemiz var. Ve videomuzu sonlandırıyoruz. Ve bay bay.